Ve yine Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetinde Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, Efendimiz'e sesleniyor. Kulli ezvacike, hanımlarına söyle, ve benatike, ve kızlarına söyle. Hanımlarına söyle, kızlarına söyle ve nisail müminine, müminlerin hanımlarına, hanımefendilere söyle. Ne söyle? Yudinine aleyhinne min celabibihinne. Üzerlerine cilbaplarını edna etsinler, yaklaştırsınlar, üzerlerine alsınlar. Yani dış örtü. Cilbap dış örtü demek. Bir hanım, Müslüman bir hanımefendi evinden dışarıya çıkarken, sokağa çıkarken bir işi için, zaruri bir ihtiyacı için dışarıya çıkmak zaruretinde olduğu zaman üzerine geniş, kendisini tepeden tırnağa örten, geniş vücut hatlarını belli etmeyen, kalın, ince olmayıp altını göstermeyen, şeffaf olmayan dış örtülerini alsınlar diyor. Allah'ın kesin emridir. Cilbap ayetidir. Artık bu ayetin başka bir yöne çekilme, inkar edilme gibi durumu söz konusu değil. Kur'an'da örtü var mıdır? Kur'an'da örtünün şekli vardır. E vardır işte Ahzab suresi elli dokuzuncu ayette. Sokağa çıkarken dış örtülerini tepeden tırnağa örten, geniş, bol, altını göstermeyen, ince olmayan dış örtülerini alsınlar diyor. Nur suresi otuz birde de başörtülerini yakaların üzerine salıversinler. Böyle geniş bir şekilde indirsinler. Apaçık bu ayetin inkarı küfürdür. Ha insan örtemiyor, kadın örtünemiyor. Nefsi şeytanı galip, ağır basıyor. Bu devirde örtünmek kendisine ağır geliyor. Çevre baskısı ağır geliyor. Örtünemiyor, açıyorsa kendisini en azından inkar etmemelidir. İnkar ederse böyle bir ayet yoktur, Allah böyle bir şey emretmemiş derse dört mezhebe göre dinden çıkar, kafir olur. Kafirin yeri de ebedül ebed cehennemdir. Ama günahtır. Ben biliyorum, kabul ediyorum. Allah bizi affetsin. Bu zamanda örtünmek biraz zordur. Ateş korunu insanın elinde tutması gibidir. İman öyledir. Ahir zamanda iman ateş közüdür, Allah Resulü buyuruyor. Elinde tutarsan yanar. Atarsan iman gider. Yana yana tutacaksın onu. Ciğerin de yansa, dalağın da yansa, zor da olsa Allah'ın hükümlerini, İslam'ın emirlerini, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini yaşamak zorundadır bir Müslüman. Elinden atsa iman gider. Atmayacaksın. Dış örtülerini alsınlar. Niye? Zâlike edna. Bu örtünüş en yu'rafne, onların tanınmalarına vesile olur. Ha, bunlar Müslümanların hanımıdır. Bak tesettürlü, baştan ayağa kadar örtünmüş iffetli hanımlardır. Müslüman hanımlarıdır diye bunlar bu şekilde tanınırlar, bilinirler. فَلَا يُؤْذَيْنَ ve eziyet edilmezler. Kimse onlara eziyet etmez. Yani asr-ı saadette Kur'an'ın bu cilbab ayeti, tesettür, hicab ayeti inmeden önce Müslüman, kafir, hayalı, hayasız bütün kadınlar açıktı. Köle, cariye, hür hepsi açıktı. Allahü Teala Müslümanların gavurlardan ayrılması için, hayasız, şirret, iffetsiz kadınlardan ayrılması için, cariyelerden ayrılmaları için Müslüman hanımları tepeden tırnağa örtünsünler, onlar bilinsinler de kimse onlara eziyet etmesin. Kimse onları takip etmesin, kimse onlara çimdik atmasın.